Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yoğurtlu, köz patlıcanlı tavuklu meze tarifi hazırladım. Üzerinin sosuyla da hem lezzeti hem de görseli şahane olan bu meze tarifini mutlaka denemelisiniz. Bir mezeden fazlası diyebilirim. Ana yemek olarak bile yapabileceğiniz çok lezzetli, doyurucu ve çok sağlıklı olan bu tarifi ben de çok beğenerek yapıyorum. Lezzeti için garanti verebilirim. Mezeye öncelikle patlıcanları közlemekle başlayalım. 3 büyük boy patlıcanı yıkayıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyoruz. Patlıcanları bıçakla 1-2 kesik atıyoruz. 180 derecede patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Ardından tenceremizi ocağa alıp içme suyu ilave edelim. 3 adet tavuk göğsünü tencereye alalım ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip tavukları haşlayalım. Haşlanan tavuk göğüslerini 2 çatal yardımıyla kolay ve pratik bir şekilde didiyoruz. Köz patlıcanlarımız pişti. Köz patlıcanların içini çıkartmak için çok kolay ve pratik bir yöntem göstereceğim. Patlıcanları streç filmle saralım. Kesik olan kısmı boşta kalsın. Patlıcanların içini gösterdiğim şekilde kolaylıkla çıkartıyoruz. Sizi uğraştırmadan pratik bir şekilde köz patlıcanların içini çıkartmış olduk.
Közlenmiş patlıcanları bıçakla küçük küçük doğruyoruz. Patlıcanlar hazır. Geniş bir karıştırma kabına alıyoruz. Tavuk göğüslerini de patlıcanlara ilave ediyoruz. Mezemiz için gereken diğer malzemeleri ilave ediyoruz. 1 su bardağı haşlanmış mısır, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı mayonez, büyük bir kase dolusu süzme yoğurt ilave ediyoruz. Tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Mezeyi servis tabağına alıyoruz.
Üzerinin sosu için uygun bir tavayı ocağa alalım. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edelim. Yağ ısınınca yarım su bardağı ceviz içi, yarım su bardağı kabuksuz fıstık ilave ederek kavuralım. Ceviz ve fıstığın rengi dönünce 2 tatlı kaşığı tatlı toz biber ilave edelim ve kavuralım. Sosumuz hazır. Ocaktan alalım. Servis tabağındaki mezeye kaşıkla iz yapalım ve bu boşluklara fıstıklı cevizli sosu ilave edelim.
Köz patlıcanlı, tavuklu, süzme yoğurtlu, üzerinin cevizli fıstıklı sosuyla enfes bir meze tarifi. Denemediyseniz çok nefis bir lezzeti kaçırdığınızı söyleyebilirim. Ana yemek olacak kadar dolu dolu bir tarif. Köz patlıcanlı tavuklu meze tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.